Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size P U B G Mobile'de dedektif ünvanı nasıl alınır onu göstereceğim. Hemen göstereyim. Bu sayfada şuradan geliyorsunuz. Engele. Engele geldikten sonra şöyle bir bölge açılıyor. Burada sorular, etkileşimli, video incelemesi, bizim muhatap olduğumuz yer video incelemesi. Burada, e, incelemelerinizi ve tahminlerinizi yapıyorsunuz. Görüyorsunuz tahmin yarışı. Haftalık olarak yirmi bir doğru tahmini tamamla ve ödül kazan diyor. yirmi bir tane doğru tahmin yaptıktan sonra ödülünüzü kazanıyorsunuz. Ödül de neymiş? Zaten üç adet klasik sandık kuponu. E, inceleyici seviyesi. Burada seviyeye göre B P altını kazanıyorsunuz. Ve inceleme ünvanını da burada dedektif bir, iki, üç, dört, beş, usta dedektife kadar yapabiliyorsunuz. Tabii ki de, e, bir ile elli doğru tahmin arasında yaparsanız dedektif bir ünvanı zaten burada yazıyor. elli ve üzerinde ve yüze kadar olan da dedektif iki, en sonda doğru tahmin iki binin üzerinde ve son yüz olması gerekiyormuş doğru tahmin. Burada da usta dedektif oluyorsunuz ünvan olarak arkadaşlar. Dedektiflik ünvanını bu şekilde alabilirsiniz. Siz de video incelemesi ve doğru tahmin yaparak arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Bay bay.